Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere kupaya bakın. Kupaya bak. bin yüz doksan. Ben çıldıracağım. Ve şu kaos hediyeleri,
Asıl ben çıldıracağım.
ya bunu şu oyuncu simgesini açmayacağım çünkü kullanmayacağım. Her gün önüme çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bizim burada aa biz bugün neyi açtık? Gene'yi açtık. Cino. Şimdi ilk maçı ben oynuyorum, diğer maçı sen oynuyorsun, tamam mı?
Ama ben baş ben de onunla oynamak.
Okey. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şey, e, onu, onun yanına götürüyor mu?
<laughs> Benim solumdakine bakın, iksir golemi. İksir golemi ne yapıyorsun? İksir golemi.
İksir goleminin golemidir.
Yaz bir dakika sana. Adam e, iksir golemi oynuyor herhalde.
İksir goleminin golemidir.
Adam Clash Royale atıyor be.
İksir goleminin golemi.
İksir golemi
E ters dönmüş.
zaten.
Ters dönmüş.
Onun şeyi öyle.
Ters dönmüş Fadime.
Tamam, Fadime odaklı gitmeyelim. Burada acı biber var arkadaşlar. Ne, neyse tabut adam. Oha, tabutun şeyi çıkmış lan.
Tabutun diye çık.
Aa, beyler öldüm arkadaşlar. Ölmedim ölmedim. Ölmem ben.
Ölmezsin sen.
Vay vay vay.
Ölmezsin.
Ümit ablam.
Ama ikimiz yapacağız.
Şimdi ilk ben basıyorum. Ya bunda hayır yok ya arkadaşlar ya.
Doğru.
Oha. Neyse. Lan o ne tövbe. Lan. Oraya geldi. Şimdi açtık onu. Üste bak. Oraya geldi bir tane. Ama biraz. Başka bir şey gelmedi. Ya onu oynama. O karakteri seçme.
Hayır, o karakter. Telefon oyunu.
Oğlum Barley mi seçeceksin ya? Fakir.
Yo.
Oğlum Bo seçsene. Efsanevi kostüm var.
Bu mu? Ya bir kez daha oynayacağım. Bu hangisi?
Ben senin için Bo'yu seçsem. Ben var ya çok güzel kazanacağım.
Hayır ben ben iki tane oynadım.
Ya ver sırayla.
Hayır iki tane. Hayır sadece iki tane oynadım.
Hayır bir tane. Ben de bir tane oynadım. O zaman, o zaman bana ver sıradan.
Bana ne oldu? Senin yüzünden öldüm.
Ben ne yap? Arkadaşlar sorun ya. Şu yorumlara yazın. Hamza abimiz ne, Hamza ne yaptı diye. Lan oğlum ben ne yaptım?
Senin yüzünden.
Benim ne günahım var?
Sen, senin pipin var ya aşık.
Sana. Tövbe. Şu videoda düzgün şöyle konuş be.
Sana. Ben iki. Ana tövbe ad, adamı ısıttı ya adam ısıttı ya öldü.
Yavuz birazcık düzgün konuş, tamam mı? Videodayız bak. Burası sokak, e, mahalle değil bura.
Kapım var. Kapım var.
Yavaş.
Bye bye.
Şak.
Normal dövdüm bak. Bak sizi öldürüyorum ha bak kapı kapı. Kapı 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 kapı. Kapı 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 kapı. Kapı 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 kapı.
Tamam lan sus. Öldün öldün. Lan öldün, gitme gitme. Lan öldürecek.
Kaç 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 kaç.
Her halükarda öldün. Ya bak.
Biz bir kez daha bir kez daha oynayacağım acaba. Öldüm ben.
Yavuz bak. Belki nereden biliyorum ben de. Yavuz. Yavuz canı çok az olduğunda gıcığın tekine gidiyor. Ev kavgası.
Na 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 ben müzik.
Tamam vur vur. Canın azken onların yanına gitme, öldün ki ya. Onun yakınında oynama. Onun yakın... Bak ben de iki kez oynayacağım.
Hı. Ben
Lan sen şu an ikincisindesin.
Yavuz bak, oyun oynarken sinirlenme. Ben de kaybediyorum.
Ama sen kazandın. İki tane var bu.
Kaybettiniz. Bu turu kaybettiniz. Kaybettik ya biz bu turu. Yavuz birazcık yakınlaştır ya. Yalnız videoda ağlamak yok. Tamam o zaman git videodan. Oğlum kazandık. Lan gelmedi gelmedi.
Senin için başka bir şey.
Wow, hardcore. El Primo. Buenas noches.
Hadi.
¡Vámonos!
Oha. Ya.
Ya.
Oğlum çocuk çocuğun eli şanslı çıktı. Bak şimdi nasıl knockout ediyorum onları. Tamam tamam. üç v bir atacağım. Maalesef bizimkinin garibanlık seviyesi arkadaşlar. Allah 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 Allah. Oğlum resmen üç v bir atıyoruz ya. Bu el eşekler
Sana bok derler.
bu eşekler hiçbir şey yapmıyor.
Kakanın boku.
Oğlum bu eşekler hiçbir şey yapmıyor ki, ben de öldüm.
Eşek. Eşek var mı? Fatma.
Kazandık ama.
Bir tane e,
Hmm. Bu turda ben oynuyorum.
ya.
Sen iki tur oynadım. Bu benim daha birinci.
Bunu da bunu da ikimiz aç.
Ne ki? Ee, Allah'ım ya. Aç.
İkimiz aç.
Oğlum güç puanı ne yapacağım?
İkinci saniyeden yükseltiyor arkadaşlar. Kırmızı ayakkabılı zehirli örümcek.
Kırmızı ayakkabının boku.
Ya ve arkadaşlar Nulls Brawl'da dinleyeceğim. Merak etmeyin.
Ama ben de
Merak etmeyin.
Wow.
Vay tipsiz oğlu tipsiz.
Şu anda seni bok görüyorum.
Yavaş. Düzgün konuş. Neyi anlamadın ya?
Ama sakın, sakın anneme söyleme.
Aha efsanevi rozet. Hı, arkadaşlar bebek kavgası sakın anneme söyleme.
Çünkü ben çünkü ben bir sayakım.
Bu arada şu rozet var ya arkadaşlar, efsanevi. <laughs> Doğru söylüyor. George'u da <laughs> ben öldüremedim. Çok üzülüyorum. Ya güzel bir şey verin. Güzel bir şey versene lan. Ay ay ay. Neyse arkadaşlar. Ne? Oğlum videoyu bitirmiyor. Oğlum ben şu an ikincide oynuyorum.
Ya.
Oğlum ikincideyim, ikincide sen hayal mi gördün?
Hayır, üçüncü, üçüncüsü, üçüncüsü desin.
Üçüncü konuş artık.
Bana ne, ben üçüncü olacağım.
Al bu da senin. Ya bir tur bir tur yapmak yaptım yaptım. Yaptım yaptım. Lan ne yapıyorsun? Ya mermi yakınlaşma yakınlaşma öldürür. Korkmuyor mu ya?
Korkuyorum. Kaç kaç.
Orhan.
Doy doy.
Oğlum yesene onu, ye ya. Hiçbir kimse yemedi. Lan portaldan ışınlansana. Çattık ya. <laughs> Çok tatlı. Hadi iki ve bir atıyoruz. Ye onu ye.
İki ve bir, iki ve bir, iki ve bir.
Dı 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 dı. Hangi Among Us? Adam modemi söktü götürüyor hoca.
Hello, hello, hello.
La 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 la.
Oğlum maymun koltuğu al ya.
Hashtag haters.
Yaz biraz ses. Oğlum o çok kötü. Birazcık bir tur sen bir tur ben.
Sen görmeden üçüncüsünü almış. Sen de.
Hayır ben bir tur yaptım, diğer turu da sana verdim. Öyle yaptım ben.
Ben de öyle yapacağım sana.
İlk turu sen oyna, ikinci turu ben.
Ya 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 cim. Ya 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 cimi cimi domato. Ya ya cimi cimi ya.
Tamam tamam boş ver şimdi cimi cimi. Cimi cimi.
İlk defa bunu almış. Boyon patlamayı sakın hiç. Aynen öyle.
Oğlum.
Hmm.
Ee, yeter oğlum.
Kendisi koştu.
Oğlum Edgar'ı yesene ya.
Edgar'la.
Ver şimdi sıra bende. Lan oğlum böyle yaptım ben.
Ya ben ben bitiremedim.
Ben de sana böyle yaptım.
Ya ben baş.
O zaman şimdi bunu bittikten sonra bana ver.
Değişik.
Bekle bekle bekle.
Bosumu kaybettim. Bos bu. <laughs> Ne ya?
Gücüyle öldürdü, gücüyle.
Ü- üç olsun lütfen üç. Lütfen. Lütfen olsun. Lütfen üç olsun. Annesi ve kardeşi. Babanı öldürür.
Abi bunu çık.
Kendi babamı götürdü.
Ya panda hadi be. Ya sen videodayız videoda.
Panda panda panda. İki. Bana dört olsun, dört lütfen dört.
Kazandın işte. Daha ne istiyorsun ya? Çattık arkadaşlar ya. Anam burada bir şey var lan. Kocaman bir şey var. Hayır hayır dur, daha oynamayacağız. Şey yapacağız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, zilleri ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ee, bir dahaki bölümde bin üç yüz kupaya gelip e, Rosa'yı açacağım. Açacağız. O yüzden kanala abone olun, bildirimleri açın ve lan dur. Bay bay.